Patronun eşi bir gece yarısı beni aradı ve internet sitesinin yaptığı bir haber var. Hakan Ural'ın bir haberi, oğlunun eşi tarafından aldatıldığı yönünde bir haber. Haberin hiçbir yerinde yok. Ben haberi yapmamışım ki benim zaten yanlış ve yalan haber yapma ihtimalim yok. En fazla birisi beni manipüle etmiştir. Onu da telafi ederim. Yani son anda öğrenirim, bir şekilde telafi ederim. Buna rağmen hani sanki haberi ben yapmışım gibi işte orada da sektörde yine başıma bir şey gelsin isteyen işte birisi ki onunla mahkemeliyim. O kişi mesela Hakan Ural'ı Aynen.
Yönlendiriyor olumsuz yönde diyelim.
Hakan Ural'ı fiştekliyor. O gidiyor işte gecenin bir yarısı Ebru Yaşar'ı arıyor. Ebru Yaşar gecenin bir yarısı beni arıyor. Bu haberi neden yaptın diyor. Diyorum ki ben haberi yapmadım. Ben bu haberin hiçbir yerinde değilim. Hani ama neden ilgilenmiyorsun diyor. Şimdi ayrı bir departman ya orası. Bayağı internet sitesi diye ayrı bir departman. Ben televizyon kanalının magazin müdürüyüm. Öbür taraf ayrı bir departman. Ama o zannediyor ki o tarafı da ben yönetiyorum. Oranın ayrı bir özellik yapısı var. Ama işte oradan yola çıkarak bir gerginlik oldu. Sonra mesela Hakan Ural canlı yayında inanılmaz çirkin cümleler kullandı. Yani hayatta en beddua ettiğim yani insanlardan biri şeklinde. Çünkü şu an mahkeme açsak da bana şey dediler hani çok da hani bir şey çıkmaz. Ya çıksa da çıkmasa da hani uğraşmak istemedim. O adamla o süreci yaşamak istemedim. Ama şu an mesela şu anki farkındalığımla açarım dava yani. Açsaymışım dedim falan. Neyse sonra da üstüne de deprem oldu. Deprem haftası Oktay Kaynarca'yla Kenan İmirzalıoğlu'nun yayına çıkmama durumu var.
Evet.
Onunla ilgili bir haber yaptım. O haberi işte bize zarar verdi vesaire denildi. O öyle bir süreç yaşandı. O dönemde de işte biz bir süre işte şey yapalım falan. Hani böyle sevimsiz bir şekilde ben de lütfen çıkışımı verin ve ben hani tazminatımı alayım ve sizinle bağım kopsun şeklinde bir noktaya döndü. O kadar enteresan ki sosyal medyada hesap açan tipler böyle şey ya o ilahi adalet yerini buldu. Sanki ben onlara bir şey yapmışım gibi.